İstanbul koksa sonbaharlar, sevdalar İstanbul koksa. Uzak tutma benden onu. Onun gülüşü ilkbahardan daha renkli. İstanbul'um, sen de biliyorsun ki onun bir gülüşü dünyaya bedel. Martıların şarkılarına uyansa gözlerim, şiir tutan ellerim İstanbul koksa. Ah İstanbul, uzak tutma benden onu. Ben onu senin yıkılmayan kız kulen gibi aşkla sevdim. Ben onu senin Marmara Denizi'nin derinliği gibi ruhumun derinliğinde koydum. Ey İstanbul, köprünün halatlarıyla bağlasan yine kırıp giderim sevdiğime. Ben boğaz kenarında açan sardunyaları taç ederim. Bir ay doğsa soğuk gecenin damına, İstanbul boğazına yakamoz vursa, köprünün şen ışıkları donatsa kalbimi. İstanbul, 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 uzak tutma benden onu. Özlediğim İstanbul, uzak tutma benden onu, uzak tutma.